Arkadaşlar herhalde ben merkezci anlatırken takılı kalmış. Buradan başlayacağız tekrar. Bir an önce başlayalım. Yoruma kapatıyorum. Hoppa. Evet. Şimdi arkadaşlar ben merkezcilikte kaldım ben. İşlem öncesi ben merkezciliği nasıl anlatmıştım ben size? Yani çocuk başkasının yerine kendini koyamıyor. Bütün her şeyin merkezinde o. Mesela hatta şu örneği verdim size. İşte mesela saklambaç oynuyor bu yaş grubuyla. Perdenin arkasına altına girer saklanır. Kendisi görmüyor ya sizi. Zanneder ki ayakları gözükse de beni kimse görmüyor zanneder. Hatta sonra beni nasıl buldun? Aa çok zor buldum. Ayakların gözüküyordu aşağıda ama kendisi senin görüp görmediğini kendisi görmediği için beni o da zannediyor ki ben de onu görmüyorum. Örneğin mesela <clears throat> masal kitabı örneği vardır mesela. Masal kitabını kendi bir defa annesi eğer öyle anlattıysa sonra getirdi mesela sana dedi ki baba masalı okur musun? Sen o masalı aynen harf harf okumaya başlarsın. Sana der ki o masal işte sen öyle yanlış okuyorsun bilmiyorsun der. Kendi alır kendi bildiği gibi anlatır. Yani başkasının yerine koyamaz. Dünyayı da başkalarının açısından göremediği dönem arkadaşlar. Mesela seni telefonla arar. Veya odada var. Benim kırmızı işte elbiseli bir Barbie'mi görüyor musun? Görüyor musun? Baba çok güzel değil mi? Kırmızı yakışmış. Bak bak çantası der falan anlatır. Zanneder ki hani kendi görüyor ya benim de onu gördüğümü düşünür. Öyle bir şey olmuyor çocuklarda. Biz buna ben merkezcilik diyoruz arkadaşlar. Kalıp yargılar var. Kalıp yargılarda şey olarak düşün kalıp yargıları. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Hani günümüzdeki yobazlar var ya. O yobazların Deneyimlerinin fazla olan yobazların küçük versiyonları diyelim. Nasıl küçük versiyonlar hocam? Niye bunlara benzettiniz? Şimdi küçük yaş grubundaki çocukların şemaları çok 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 basittir. Deneyimleri de çok sınırlıdır. O yüzden mesela kalıplaşmış fikirleri vardır. Mesela sen bir erkek olarak pembe renk bir şey giyemezsin. Neden? Çünkü pembe hangi renktir? Kızlar için bir renktir. Mesela sen saçları uzatamazsın. Saçın uzunsa işte kızların saçı uzun olur. Bu çocuklarda onlar olur. Bunlara biz kalıp yargı diyoruz. Bunun tamamen en önemli sebebi sınırlı deneyimlerinin olması arkadaşlar. Sembolik düşünme dedik. Sembolik düşünme arkadaşlar çocuğa özgüdür, özeldir. Sembolik dönemde gelişir. Sembolik düşünmenin iki tane işlevi vardır kazanılmasında. Birine simgesel işlev diyoruz, birine işaretsel işlev diyoruz. Şimdi dil gelişimini anlatırken ben size alıcı dili, ifade edici dili anlatacağım. Alıcı dil arkadaşlar şudur mesela. Çocuk 2 yaşındaki bir çocuk sizinle böyle direkt iletişime geçemez değil mi? Fakat siz ne söylerseniz söyleyin onu gelip getirir eğer nesneyi tanıyorsa. Mesela bana içeriden işte kalem getirir misin der, tık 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 koşar hemen böyle gider alır gelir. Ama sana şöyle demez, evet baba hangi kalemi istiyorsa o kalemi getireyim mi falan diye seninle böyle sohbetleri içerisine girmez. Buna simgesel işlev diyoruz. Yani sembolleri anlaması. Anlaması, ifade edememesi. Ne zaman ifade etmeye başlıyor? İşaretsel işlevde ifade etmeye başlıyor. Burada çocuk sembolleri kullanıyor. Yani dili kullanıyor. Hangi dil arkadaşlar? İfade edici dil. Sembolik zeka arkadaşlar çok basit. Sembolik oyun, sembolik zeka bunlar hep iç içe geçmiş kavramlar. Sembolik zeka bir şeyi başka şeyle canlandırmak. Örnek verelim, ne olsun mesela? İşte direksiyonu, tencere kapağını direksiyon yapabilmek, işte kalemi tabanca yapabilmek gibi. Mesela bir erkek çocuk kalemi bir silah, süpürgeyi de bir at olarak düşünebilir değil mi? Kovboyculuk oynar böyle. Biz buna sembolik zeka diyoruz. Sembolik oyun da diyoruz aynı zamanda. Çocuğun gerçek bir nesne yerine daha çok kişi yerine başka bir şeyi bunları yerine kullanmasıyla ne örnek verebiliriz arkadaşlar buna? İşte şu örnek. Bir erkek çocuk kalemi silah gibi, işte tencere kapağını direksiyon gibi kullanması sembolik oyun. Ya da eline böyle şeyi alır. Nasıl anlatayım size? Mesela terliği alır. Buna böyle telefon yapar, telefon gibi konuşur. Kalemi alır, mikrofon gibi konuşur. Biz buna ne diyoruz? Sembolik oyun diyoruz. Hocalarım, ben merkezci anlattım. Şimdi arkadaşlar Şöyle bir örnek var. Bu da ben merkezciliğin çok güzel bir örneği. Babasıyla annesi kavga ediyor. Babası evi terk ediyor. Sonra gece kaygıyla uyanıyor. Okulda devamlı da ağlıyor bu çocuk. 4 yaşındaki Zeynep. Akıllı, uslu olmadığı için bakın suçu kendisinde görüyor. Babasının evden ayrıldığını, annesinin de onu terk etmesinden korktuğunu söylüyor. İşte ayrılma sebebini kendisinden görüyor. Kendisini suçluyor. Dışarıdaki diğer faktörleri göremiyor. Biz buna çocuk ben merkezciliği deriz. Önemli olan yaş vermesi. Bakın yaş da veriyor size. Çok çok önemli yaş. Farklı bakış açılarını düşünemiyor. Her şeyi kendi görüş açısından değerlendiriyor arkadaşlar. Paralel oyun arkadaşlar. Paralel oyunu anlatalım biraz da. Paralel oyun sembolik oyundan farkı şudur. Çocuklar aynı anda bir araya gelirler. Toplu oynarlar. Bakın toplu halde oynarlar ama aynı amaç doğrultusunda <laughs> oynamazlar. Biri A oynar, bir taraf Z oynar. Biri alır araba sürer, biri alır farklı bir şey yapar. Birlikte oynuyormuş gibi gözüküyor, birlikte oynayamamak deriz paralel oyunda. Ya birbirine bağımsız şekilde hareket ederler. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela iki tane çocuk oynuyor. Biri diyor ki işte LOL bebeklerden bahsediyor veya Winx'lerden bahsederek oynuyor. Diğeri ise işte Şimşek McQueen oluyor, anlatıyor. Biri anne oluyor. Diğeri işte anne değil de diğeri bakkal oluyor. O ona bir şey anlatıyor, ona bir şey anlatıyor. Aslında ne yapıyorlar? Kolektif monolog yapıyorlar. Yani anlamsız şekilde, toplu şekilde birbirlerinin yerine konuşuyorlar. Toplumumuzda bu var. Bakın bu çocuklarda gelişimsel olarak var. Genelde biz hani birbirimizi dinlemeden konuşuruz ya. Buna çocukluk döneminde biz kolektif veya toplu monolog diyoruz. Bu tür oyunlara ne diyormuşuz? Paralel oyun diyoruz arkadaşlar. Şu odaklanma, odaklanmacılık. Bu önemli. Odaklanma bir olayın ya da nesnenin sadece bir yönüne, bakın sadece bir yönüne odaklanıyorsun. Bir çocuğun annesinin bir anne olduğunu biliyor. Beraber onun aynı zamanda bir eş olduğunu, öğretmen olduğunu, teyze olabileceğini anlayamıyor. En net örneği budur odaklanmacılığın. Mesela eve misafir gelir. Diyelim ki misafir onun amcası da var. Desin ki amcasının ismi Zafer. Zafer'e amca diyor. Zafer'e amca diyor. Yeni gelen misafir de diyor ki ona dayı. Şimdi çocuk düşünüyor, diyor ki nasıl dayı? O dayı değil ki, o Zafer amca diyor. Bunun sebebi odaklanmadır. Sadece bir şeye odaklanıyor. Bir yönüne odaklanıyor. Zafer sadece amca olabilir. Dayı olamaz. Tamam mı? Zafer sadece amca olabilir. Dayı olamaz. Bakın burada da anne ne diyor? Anne sadece anne olabiliyor. Ona aynı zamanda bir eş, öğretmen ve teyze veya hala olabileceğini ne yapamıyor? Kestiremiyor arkadaşlar. Biz buna odaklanma diyoruz.
Odaklanma arkadaşlar somut işlemler. Bakın uyarı veriyorum. Odaklanma somut işlemler döneminde yerine neyine bırakıyor somut işlem? Odaktan uzaklaşmaya bırakacak. Bakın odaklanmacılık somut işlemler döneminde nereye bırakıyormuş yerini? Odaktan uzaklaşmaya. Ne demek bu? Artık tek bir özelliğine göre değil de işte annesinin bir doktor olabileceğini, öğretmen olabileceğini, birinin teyzesi, birinin ablası, birinin kardeşi olabileceğini bilebilmesi. Odaklanma nedeniyle nesneler tek yönlü sıralanır. Bakın. Özelden özele akıl yürütülür. Yani odaklanmayla özelden özele akıl yürütme neymiş? Birbirine çok yakın iki kavrammış. O yüzden de işlemleri ters çeviremez. Neden? Tek bir yönüne odaklanıyor çünkü. Ve korunum da kazanılamaz. Ve kalıp yargılar geliştirilir. Bakın hepsi birbiriyle bağlantılı bunların. İşlemleri tersine çeviremez, dönüştüremezler. Bu ne demek? Özelden özele akıl yürütmenin getirdiği bir durum arkadaşlar, işlemleri tersine çevirememesi. Mesela çocuklar bir işlemi tersinden düşünemez. Şöyle düşünün. 2 artı 3 eşittir 5 değil mi? Onu 3 artı 2 yaz. Onu yapamaz. Onu beceremez. 3 artı 2'nin 5 olduğunu düşünemez. Buna özelden özele akıl yürütme de koyabilirler şıkka. Bence bunu koyarlar. İşlemleri tersine çeviremezlik, dönüştüremezlik koymazlar. Bakın 2 artı 1 eşittir 3 de sonra yaz oraya 1 artı 2 bakar onun 3 olduğunu söyleyemez. Sebebi özelden özele akıl yürütme. Çünkü tek yöntem var onu toplamanın. 2 solda olacak, 1 bu tarafta olacak ki 3 olsun. Eğer 1'i sola al, 2'yi sağa al, bunu olmaz. Bu o zaman 3 olmaz. O şekil düşünemez arkadaşlar. Sadece tek bir özelliğine göre nesneleri sınıflayabiliyor. Nesneleri sadece tek yönde sıralarken mesela çocuğa deyin ki böyle 5 tane farklı boyut kalem alalım. 5 tane farklı boyut kalem olsun. En uzunla en kısayı bulur. Bakın en uzunla en kısayı bulur. En uzunla en kısayı sıralar ama ortadaki diğer hiçbir şeyi sıralayamaz. Hangisi daha kısa, hangisi daha uzun? Neden? Bu net ayrımı, uzun kısa ayrımını yapabiliyor. Fakat o ince hani var ya, biraz daha uzun, biraz daha kısa, biraz daha kelimesiye tekabül edecek o sıralamayı çocuklar yapmakta genelde bu dönemde ne yapıyor? Zorlanıyor arkadaşlar. Şimdi büyüsel sihirli magic yazdık oraya. Magic düşünme. Şimdi arkadaşlar bu dönemde gerçekle hayali ayırt edemezler. Mesela bir çocuk sevdiği bir çizgi film karakterinin kılığına girebilir. İşte ben der ki Elsa'yım. Biri der ki işte ben McQueen'im. İşte biri der ki ben Şirin Babayım. Yani büyü ve sihir gibi doğaüstü olaylar onlar için gerçektir. Mesela Noel Baba'yı, Şirinleri gerçek kabul ederler. Biz buna ne diyoruz? Büyüsel düşünme ya da sihirli düşünme ya da magic düşünme. Belki de ilk kez duydunuz, bilmiyorum.
Kalıp yargıları konuştuk arkadaşlar. Mesela şoförler hep erkektir mesela, şey olamaz. Kadın olamaz. Otobüs şoförleri mesela kadın olamaz. Erkeklerden hemşire olmaz. Bunlar kalıp yargıları örnek. Şu senkretik düşünmeyi arkadaşlar biraz konuşalım. Senkretik düşünme yanlış bağdaştırma. Şimdi özelden özele akıl yürütme ile bunu bir şekilde karıştırıyorsunuz. Çok net bir farklı var arkadaşlar. Şimdi özelden özele akıl yürütmede bir özelliğine göre sıralıyorsun. Yani diyorsun ki mesela sabahları yumurta yiyorsun. Bak yumurta yiyorsun. Yumurtayı kahvaltıda yiyorsun. Eğer yumurtayı kahvaltı, o gün de yumurta yok arkadaşlar. Bakın diyelim ki yumurtan yok o gün sabahta. O gün çocuğa yumurta yedirmedin. Der ki ben kahvaltı yapmadım. Neden? Yumurta yemedi. Bu özelden özele akıl yürütmenin örneği. Senkretik düşünmede ise çok saçma sapan bağlantılar kuruyor. Yanlış bağlı, yani böyle mantık dışı bağlantılar kuruyor. Mesela bir çocuk doktor önlüğü giyince bak doktor oldum diyor. Bu senkretik düşünmenin göstergesi. Tamam mı? Senkretik düşünmenin göstergesi. Yani mantıksal açıdan hiçbir ilişkisi olmayan iki durum arasında bağ kuruyor arkadaşlar. Mesela çantayı eline aldığı zaman işte ben diyor öğretmen oldum. Gözlük taktığı zaman mesela gözlük, babası annesi gözlük takıyor öğretmen. Gözlük taktığı zaman diyor ki ben öğretmen oldum. Bu senkretik düşünmedir. Özelden özele akıl yürütme değildir. Mantıksız iki tane ilişki olması lazım. Şimdi özelden özele akıl yürütmede arkadaşlar özel durum var ama saçma bir yargı var. Nerede? Bir yargı. Saçma bir yargı. Nerede? Yanlış bağdaştırmada veya senkronizmde. Kişi sürekliliğine kazanılma arkadaşlar kişileri birbirine ayırt etmesi. Canlandırmacılık, animizm, canlı cansız ayrımı yapmama durumu. Mesela ne diyelim? Burada şöyle bir farklılık var. Kişiler de bu şeyin içerisine giriyor arkadaşlar. Kişiler sadece cansızlar değil, canlı cansız her iki bireyler de giriyor. Ayrımı yapamama durumu. Mesela şöyle söyleyelim. Eline alıyor mesela telefon terliği, onu telefon yapıyor. Bu nedir? Canlandırmacılık değil mi? Animizm denir. Bu bir örnek. İlle cansız nesneler olması gerekmiyor. Canlı nesneler de olabilir. Mesela hayvanlara da cansızmış gibi davranırlar. Mesela hayvanlara da cansızmış gibi davranırlar. Bu da animizmdir arkadaşlar. Yapaycılık ise doğal olguları birisinin yarattığına inanması. Mesela anahtar kelimesi yapaycılıkta Biri. Bakın unutmayın. Sorunun içerisine ne geçecekmiş? Yapaycılıkta. Çünkü animizmle karıştırılıyor ya. Yapaycılıkta biri geçecek. Başka diğeri şey doğal. Mesela sabah güneş böyle doğuyor değil mi? Onu neye benzetiyor? Sanki onu birisi düğmesine basıyor. Düğmesine basıyor, güneş doğuyor. Akşam düğmesini kapatıyor, güneş gidiyor, akşam oluyor. Bu yapaycılık arkadaşlar. Birisi. Sembolik oyunları konuştuk. Sözel senkretizm var arkadaşlar. Bunlara biraz bakalım. Dilde farklı görülen ekler vardır mesela. Bu eklerin anlam bakımından da aynı işlevi görmesi. Bak sözel senkretizm. İlk kez duyduğunuz bir kavramdır büyük ihtimal. Bu dönemde kazanırlar arkadaşlar. Mesela annemler bize geldi. Biz annemler yerine bazen deriz ya annemgil bize geldi. Ler ve gil ekleri aynı işlevi görüyor. Böyle bir soru gelirse muhtemelen buna benzer bir örnek vereceklerdir size. Biz buna sözel senkretizm deniliyor. Bu arkadaşlar ÖSYM'nin hani her sene böyle enteresan yeni tabirler sorma huyu var ya, yeni kavramlar. Buna benzer bir soru gelebilir mesela. Yeni bir kavram, çok da bilinmeyen bir kavram sözel senkretizm. Eski de yeni yeni anlatılan bir kavram. Tersine çeviremem işlemlerin gittiği yoldan geri dönemez mesela çocuklar. Örnek olarak vereceğiz. Yanlış inanç ilkesi bu bütün parça. Şu bütün parça ilişkisini kavrama mesela. Bununla alakalı soru gelebilir arkadaşlar. Bu da özelden özele akılıyor ya da odaktan uzaklaşamamasının odaklanmacılık anlayışından kaynaklı. Mesela bütünle parça arasında ilişki 5 kilogram muz, 3 kilogram portakal, 2 kilogram elma hangisi daha çok de? Hangisi daha çok de denildiği zaman sana ne diyecektir arkadaşlar? Elmayı mı daha çok diyecektir sayısal anlamda. Çünkü elma daha fazla duruyor. Hangisi daha çok denildiği zaman elma miktar anlamında daha fazla duruyor. Kilograma bakmayacaklardır. Halbuki en fazla orada muzdur arkadaşlar.